Birlikte tanıtım yapıyoruz. 13.0 build 3 deneme. Başlayalım. Gelelim. Şöyle arkadaşlar hemen ilk kapılardan başlayalım. Ben neredeydim? Hiç görmedim şu anda kapıları. Heh. Kapılar şöyle bakalım. Düğmeler olmuş. Düğmeler neredeydi? Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle deneyelim. Mesela şöyle bir tane blok alalım buraya. Şöyle koyduk. Ondan sonra arkadaşlar mesela şöyle demir kapı koyalım bir tane. Gördüğünüz gibi hiçbir hata yok. Buraya başka kapı da koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiç hata yok. Ondan sonra şunlar kapılar. Şunlara bakalım hemen. Arkadaşlar kapılar güzel olmuş. Deseni de güzel olmuş açıkçası. Ben sevdim kapıları. Ama şu kapı göründüğü gibi değil. Bilgisayarda da öyle. Buraya da bunları da yapmıştık yukarıya. Bunları da böyle koyalım. Süs anlamında. Arkadaşlar kapılarımız bu şekilde. Şöyle hepsi açılabiliyor hatta. Dışında. Bug yok. Bug yok. Onun dışında başka ne geldi? Yemek şöyle bulutlardan tavşan geldi. Şöyle. Şunlar işte. Bunlardan arkadaşlar et çıkıyor. Şu tavşan eti çıkıyor. Bunları yiyebiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar ne geldi başka? Yeni biyomlar eklenmiş. Diye duydum ben. En önemlisini unuttuk. Redstone arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ondan sonra şuraya alalım. Şuraya da şunu alalım. Bunu buraya koyuyorsunuz. Bunu da buraya koyuyorsunuz. Çekiyorsunuz ve gördüğünüz gibi yanıyor. Kapatıyorsunuz. Kapanıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel. Şöyle bir şey deneyeceğim. Gördüğünüz gibi hatalı bir şey gibi ama tam olarak da hatalı değil. Güzel. Yani arkadaşlar gibi hepsi geldi. Blokların hepsi geldi. Düğme de geldi gördüğünüz gibi. Kapı açıp kapanabiliyor. Onun dışında şurada basıp plakası da var.
Harun şurada çiğ köfte var yermisin?
Anne.
Evet, şimdi bir de basın plakası var. Gördüğünüz gibi şöyle. Aslında her türlü bu çalışması lazımdı bunun. Allah Allah, neden olmadı? Aslında bunun her türlü çalışması lazımdı. Videoda 3 dakika olmuş daha. Daha kısa olmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun aslında çalışması lazım şöyle ama. Şu an çok bir şey merak ettim. Ben şu an çok bir şey merak ettim. Bunu böyle yapsak. Onun için bunu yaksak. Anam bu ne? Çıktı çıktı çıktı. Bu sefer de bu yanmıyor. Şöyle yapsak. Bir dakika şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapalım. Bunları kıralım. Ne olacak bakalım. Yine burası yanmıyor. Neyse arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Paçu.